Evet, Muhammed de geldi kara. Kaptanımız şu anda kar kesiyor. Boyuna tut bakayım Hasan.
Hocam daha bunun devamı var ya. Nasıl hocam?
Boyuna dur bakayım nereye geliyor.
Şöyle durduğumda tam gözüme geliyor.
Evet. Burası belki de yarı değil mi?
Evet.
Nail.
Bu kadar da yerin altında var hocam.
Nail.
Daha buranın aşağısı var.
Evet. Nail sen de beni çek.
Bayağı var.
Şöyle bırakmadan. Ben üşüdüm, çıkacağım.
Evet. Meşhur kar deliği.
Burada da kar var. Bugün Ekim'in biri.
Aynen öyle.
Ama burada neredeyse üç metre kar var. Tamam, gençleri de çekelim Nail bir.
Şöyle çekeyim hocam.
Yukarı. Öğrencileri. O güneş var ya.
Aynen hocam, biraz yandan.
Biraz. Evet şimdi. Gençler el sallayın gençler. Evet. <laughs>